Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'ın üçüncü bölüm ikinci sezonunun ilk maçımı yapıyorum. Orada e, biraz T P gelmiş çünkü Creative'de bir maç attım hemen Bio'da. Ve bir tur çıktım, yani girdim çıktım. Sadece onu oynadım. Başka hiçbir şey yapmadım. Zaten görüyorsunuzdur siber çift kılıcı falan. Onların hepsi sıfır. Ve arkadaşlar oyunda yapılar gitti. Ve böyle sezon görevleri var. kırk bin veriyor artık. Ee, eskiden doksan bin falan öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Eğitim kampı gelmiş. Yeniden inşa ediliyor gelmiş. Arkadaşlar eğer böyle daha fazla Fortnite videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi savaş bileti böyle. Burada Çetin gelmiş. Sonra Çetin'in diğer hali. Böyle bir şey gelmiş. Çetin'in bir tane daha hali var. Özgür kız. Bu mağaza satılıyor da fark, farklı bir tarzı vardı bunun. Hmm. En sonunda da bak ben bu karakteri çok sevmiştim. Bir tane daha tarz var. Ha şu. En sonunda Doktor, Doctor Strange var. Neymiş? Planör. Böyle de dansı var. O zaman fazla uzatmadan hemen maçımıza geçelim. Şuradan kıyafet seçelim. Arkadaşlar benim tayfa paketim var. Ama bana papelimi ve savaş biletini vermediler. Bakın tayfa paketi böyle ve bende bu karakter de var. Ama vermediler pape-, papelleri veya şeyi. Savaş biletini. Bakın inşa yok, sadece savaş var yazıyor. Giriyoruz maçımıza. Şimdi bakalım ilk win gelir mi yoksa? Hiç ya bir şey yapmıyorum. Kötü oynuyorum bugün ya. Ben hemen bir tur şey yaptım. O ne? Geri dönüş işareti gibi bir şey var. Aa yapıyor. Doğru. Evet, daireye basıyorum şu an. Evet arkadaşlar A U G geldi. Çok güzel, bunu biliyorsunuzdur. Aa dürbün eklenmiş buna. Normalde yani nişan almadan nişan alıp sıkıyordunuz da dürbünü gelmiyordu. Çok iyi. Haritada heykeller falan değişmiş. Mesela orada katlı kanyon vardı. Buraya bir U F O mu Zeppelin mi o ne? Öyle bir şey gelmiş. Üstüne binebiliyor, üstüne binebiliyor muyuz acaba? Bir deneyeceğim. Altta böyle bir şey elli oldu.
Dinle. Ben Gizemli.
O ne?
Beni tanımıyorsun ama altı tane ortak arkadaşımız var.
Hala anlamadım.
Bir de ortak sorunumuz.
Al, ağzı buldu.
Gizemli örgüt inşa sistemlerini bloke etti.
Ben buraya indim ama ne yapacağım?
Bu sorunu beraber çözeceğiz. O zamana dek çeşitli yer manevralarına alışman gerekecek.
Evet, böyle bir silah. Ha adam. Ne?
Nasıl? Aa. doksan dokuzuncu olmuşum. Evet. Büyük bir rekor. Sondan ikinci oldum. Size demiştim. Çok kötü <laughs> oynuyorum diye bugün. Adam da birden çıktı. Ayak izi falan çıktı mı görmedim ben. Neyse ikinci maçımıza geçelim. Şey olmuş. Aa, gördünüz orada tank vardı bir de. Arkadaşlar bir de şey diyorlar. Double, double pump geri döndü diyorlar. Vallahi yani. Pek inanmadım yani ben. Arkadaşlar bu arada beş saattir ben Fortnite'a girmeyi deniyorum. Serverlar falan hepsi kapanmıştı. Bence Fortnite böyle oyunu yüklen, yüklenilmesini çok istemiyordu birden böyle herkes oynuyor. İki tane pump bulmam lazım. Ateş tutmak yerimiz burada. Avuk var. Pump çıkmadı. Böyle ışıkları, ışıkları yanıyor yerde. Bir tane bulduk. Altı patlar gelmiş. Yeni bir şey gelmiş. Onu tam göremedim. O neydi? Katlı kamyon duruyor. Sadece şeye getirmişler. İsmi de oluşmamış. Burada da bir yerler var. Eğik evler. Ha, sadece zeplinler gelmiş galiba. Farklı bir şey yok. Eğik evlere bir atlayalım. Böyle. Bu alttaki o şeyi anlayamadım hala ya. O enerji mi ne? Hızlı koşmaya mı yarıyor? Ve ayrıca F P S'ler düştü biraz. Az önce kırklara falan indi. ellilerde geziyor yani. Normalde PlayStation dört altmış ama yani ha, burada da yer varmış. Avuk vardı. Altı patlar mı o? Alalım. Ah! Daireye basıyorum ilk bir yapı yapmak için. beş saniye kadar koşuyorsan göster bakalım. Koşu, koşarken depar atmak için L. Ha, depar atıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şey geldi. Ee, C dört bombaları geldi ve tank. Evet. Tabii enerjimiz var bizim. Onunla koşabiliyoruz. Pump, pump oldu. C dört. Aa, direkt patlıyor mu? Adam var. Evet, kaçtım ben. Beğenmedim. Oba. Ne oluyor şu an? Hiçbir fikrim.
Ha, yapıları kırabiliyoruz ama yapı yapamıyoruz. Aa! Zıplatan mülayim geldi. Bombacı mülayim, zıplatan mülayim öyle bir şeydi. Açılmıyor bu. Çok garip ya ama güzel. Ben beğendim açıkçası. Sandık var ama nerede? Araba geçiyor, çok korkuyorum. Yeraltı mı var? Sandık orada mı? Ben bakıyorum. Aa evet, buranın yeraltı varmış. Ne? Kutu çıkıyor mu? V-Bucks. Wow, bedava V-Bucks mı veriyor? Şuradan gidelim hemen. Sandık değil, barikatmış. Orada bir sandık gördüm. Çok pingim var. Kaçmak için bunu basabiliriz. Tank geliyor. Hala aynı iki iki veriyor. Ha evet arkadaşlar, bakın böyle par- parkur şeyi geldi.
Güzel.
İki kez basınca mı ne?
İnşamız yok ama bacaklarımız var.
Böyle tırmanıyorsunuz galiba. Bakın evet. Çok güzel bir şey bu. Bir tane YouTuber'dan görmüştüm. Tırmanabiliyorsunuz yani. Mesela burayı deneyeyim. Evet, çok iyi. Tırmanmak için X'e bas. Tamam. Bu görevi de yaptık.
Böyle tehlikeden de kaçarsın, ortasına da atlarsın. Sana kalmış.
Nasıl patlatıyoruz? Nasıl pat? Ya. Bu değil. Aa, patlamıyor. Aa hayır, bot var. Ya. Nakladım yerine. Oh. Çok iyi. Oo. Çok iyi bu. Nitro da mı var? Oo, böyle var. Çok iyi. Şuraya patlatıyor mu? Ve Patlatabiliyor muyum? O kadar hareket diye görev var. Acaba ne olmuş sen? Ha, en fazla ne kadar hızlı ulaşabiliyoruz ki burada hemen? Dinamit mi o? O ne? Onarım pürümüzü mü? Ha, onar varmış. Basılı tutalım. Onar dursa. Hocam. Çok iyi. Oo. Bombacı mülayim, zıplatan mülayim. Sandığımızı açalım. Sakın bilmeyin benim şeyimi. Adam var orada. Crack. Tamam. Abi hayır. Kim sıktı bana? Ya neredesin? Nak. Double pump'ı deneyeceğim şimdi. İnşallah gelmiştir. Gelmemiş. Yalan. Adam var burada bir tane daha. Mermileri doldurdum. O zıplayan mülayim bitmese iyi olacaktı be. Tank senin için geliyorum. Sür. Tamam. Adam nerede? Sadece patlatarak öldürebilirler herhalde arkadaşlar. Ben hala seviye atlayamadım, ona şaşırdım. Evet, tamam. Ne şey yapacak bilmiyorum. Ha, o ne? Onu denemem lazım hemen. Hoş. Ne? Ne? Neredesin karşıyım? Hadi bakalım. Şurası. Öl. Öl karşı. Neredesin? Aşağıdan geleceksin değil mi? Arabaya. Kaçtı.
Adam gördüm. Kaç vuruyor bu? yüz yirmi mi? Hayır, o pompa çok iyi. Yapı yaptım yanlış. Yapı, yapı yapmaya bastım. Ya bu pompalı çok iyi. Bana neden çıkmıyor? Ya of ya. Arkadaşlar bu pompalı Drum Gun öyle yani öyle hatırlıyorum ben ismini. Çok iyi bir pompalı ve işte durmadan sıkıyor böyle. Yani bunu bu pompalıyı alan götürüyor. Ya yapı yapma olsaydı ben bu arada adamı öldürmüştüm ya. Daireye bastım yapı yapmak için. Ne yapı olmadığını unuttum. Hadi be, birinci olamaz mıyım ya? Bu arada za- zafer dansı gitti mi? Ona bakayım. Yok tamam. Sıfır. Ha, her sezon yenileniyor. Şimdi anladım. O pompalıyı bulmam lazım. O ne? Yeni silah. Hafif makineli tüfek. Aynı değil mi? Ay, çok fazla sekiyor. Şimdi buradan nereye atlayabilirim? Şuraya atlasam. Yok, oraya gitmeyeceğim. Burası neresiymiş? Doruk Dağa gittim yani şey. Ne diyor orası? Öyle Doruk Dağı diye geçiyor. Çetin vardı hatta orada. İşte şu şeye alışabilsem bir o e, yapı yapmamaya. O yine enerji herhalde o. Zıplamayla ilgili bir şey olabilir. Buraya. Mor o ne? Ha. C dört. Şu olabilir. Efsanevi şey mi o? Evet. Ben geliyorum. Beni bekle. Aşağı inmem lazım ya. Yapı yapı yapmamak çok kötü ya. Kafanı ey zafere kayıp koşarken beş metre kaydım. İnebilir miyim ben buradan? Evet, inebiliyormuşum. Yok, hayır.
O pompalı mı? Hayır. Açmam lazım senin için. Ya sniper ne ya? Of. Mermim bitti. Ayak izleri çıkıyordu. Neredesin karşıyım? Gideyim yanına adamın. Bir kere ben orada yüz yirmi vurmuştum tankla. Nasıl şey oldu? Oh yani. Tankla adamı orada yüz yirmi mi ne öyle bir şey vurdum ben. Peki niye ölmedi? Bir daha seksenden fazla vurmuşumdur herhalde. Tankı bu nedeniyle. Sniper atabiliyor mu? Bence atamayız. Şuraya gireyim. Ee, alsam mı? Yok. Ya da neyse aldım. Yapı yapın bekle bir daireye basıyorum. Buradan uzaklaşmam lazım. Bu ne? Hiçbir işe yaramıyor. Kafana ey zafere kaçarak. Arkamdan mı geliyor? Evet, görevi yaptım. Seviye atladım.
Cihazının artık yenilenen bir kalkan kaplaması var. İnşa bozukken seni o koruyacak. Sana düşense tabana kuvvet koşmak.
Çok iyi koşmak ya. Bir de tırmanmak da çok iyi. A- Arkadaşlar bu arada bunlar parkur efektleri. Zaten bunların geleceğini, yani bu koşma efektlerinin falan geleceğini önceden aslında haber vermişti. Çünkü kayma gelmişti. E diğerleri de gelecek yani. Ben şuraya keşfetmemişim. Oo, yere çakılmış galiba. Koş. Çok iyi ya. Evet, e, A gençler. Yapı kasmaya gerek yok maalesef. Oraya nasıl çıkacağım ben? Yapı, yapı, yapı şey yapamıyoruz, koyamıyoruz. Ha, kale. Adam var. Ya onlar gizemli örgüt şeyi. Eğimim çok kötü bu silahla. Teşkilatın olduğu zamanlar çok iyiydim ben bu silahla. Ne oldu bana? Zarar vermek de varmış. Oo, kaç kişi bunlar? Koşsam ne yapsam ya? Koşacağım ben. Bilmiyorum. Selam gençler. Öl otuz mu vurdu? Ben yanlış görmüşüm galiba. Az önce yüz otuz vurmuyor. otuz beş vuruyormuş hatta.
Ne yüz otuz yedi? Nereden geliyor? Adam geldi geldi. Ya kaç kişisiniz ya? Ne? Oha! Abi arabayla yapamadım ya. O kalkan mı o? Kaç. Oo, bunlar yine gider. Hadi araba. Buradan uzaklaşmam lazım. Ya ne sıkıyorsunuz ya? Ben ne yaptım? O ağaca çarptım. yirmi beş eski. Ya. Aa! Kuaför oldum ben arkadaşlar. Berber oldum. Adam mı? O mu? Ne? Adam mı ne? Anlamadım ki. Ya. Kuaför, <laughs> kuaför diyorum. Berber oldum arkadaşlar. Adamın saçından böyle biraz aldım. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Sıkma bir ya, yeter. Bak sıkarsan fena olur. Neredesin? Ya. Görmeden sıkma. Yeter ya, yeter yeter. Nasıl yapmıyor? Aa, vurmuyor. Kaç. Kaç, bunlar beni öldürür. Suya girince doluyor şey. Ya tırmanmaya işe yarıyor. Büyük ihtimalle yani. Oradan da görmezler herhalde yani. Koruyucu taarruzu alacağım ya. Beğenmedim ya taarruzu. Ya yapı yapamıyorum. Yapı yapmam olayı ama ya. Of işte. Fortnite kötü yapamam. Evet, görmeyin beni, ben yokum burada. Şu an bot gibi hissediyorum kendimi. Bu ne? Ha, termal bölük. Bölük. Eskiden daha kötüydü. Bu sadece böyle siyah beyaz yapıyordu ekrana. Alayım ben bunu, seviyorum. Ee, adam var mı? Adamları da görebiliyorsunuz bunda. Kırmızı yani. Araç modifiyesi, tren. Ha bu şey mi? Ha bunu biliyorum. Arabanın önüne atıyorsun bunu. Çok iyi bu. Ezerek geçiyor böyle her, her şey. Mavi mi? Değil. Sandıklar.
Aldım bunları. Adam. Adam. İyi vurdum. Ayağından vurayım mı? Aa, değmedi. Çık. Çık oradan. Çık. Arkamdan araba geliyor. Çabuk çık şuradan. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Arkalama bir ya. Abi arkalama ya. yüz elli iki bin T P mi? Huh. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.